Malatya'da altı Şubat depremlerinde yıkılan ve otuz bir kişinin yaşamını yitirdiği Trend Garden Rezidans davasında mahkeme gerekçeli kararını açıkladı. Müteahhit, proje mükellefi ve iki bina sahibi toplam dört sanığa on iki yıl altı ayla on yedi yıl altı ay arasında hapis cezası verildi. Ancak sanıkların sabıkasız olması ve cezaların geleceğe etkisi gerekçesiyle takdiri indirim uygulandı. Tutuklama kararı ise verilmedi. Mağdur avukatı Pınar Ersu indirim kararını hukuki garabet olarak tanımlayarak dosyayı istinafa taşıyacaklarını söyledi. Depremde kardeşini kaybeden Hatice Açıkalın, sanıkların geleceği düşünülürken bizimkiler ellerimizden alındı diyerek tepki gösterdi.
Bu verilen cezalarda da takdiri indirim uygulanmıştır. Buna gerekçe olarak da cezaların sanıkların gelecekleri üzerindeki olası etkileri ve sabıkalarının olmaması gösterilmiştir. Biz bu binada otuz bir canımızı kaybettik. Yaşam hakları elinden alındı bu otuz bir canın. Bizim geleceklerimiz, umudumuz elimizden alındı. Buna rağmen sanıkların gelecekleri üzerindeki olası etkilerin düşünülmesi ve buna göre takdiri indirim uygulanması biz mağdur ailelerde adalet duygusunu derinden zedelemiştir.
Mahkeme binanın inşasında ve rezidansa çevrilmesinde teknik ihlallerin bulunduğunu, sanıkların bilinçli taksirle ölüme neden olduklarını belirtti. Ancak on sanık beraat etti. Kamu görevlileri hakkındaysa yeni bir suç duyurusunda bulunuldu. Mağdurlar ve avukatları daha kapsamlı bir adalet için hukuki mücadeleyi sürdüreceklerini belirtti.